İyi günler arkadaşlar. Yeni dersime hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz yine olimpiyata yakışan soru. Neydi? O. Y. S. Peki yine Ş, B, Y yapacağım arkadaşlar. Yani şekilleri birleştirme yöntemi. Tabii ki bunlar sizlerle beraber ürettiğimiz formüller. Çünkü bunlar önemlidir arkadaşlar. Hatırlayın, geometride özellikle yardımcı çizgi çekmek. Yani bir üçgende dik üçgen çiziyorsunuz veya ne bileyim yardımcı bir çizgi çekerek eşkenar üçgen, ikizkenar üçgen elde ediyorsunuz. Ya da yardımcı üçgen çizmek. Bu da şekilleri birleştirme yöntemi. Hatırlarsanız işte Lego'dur, işte puzzle gibi parçaları birleştirerek güzel görseller elde ediyoruz ya. Onun gibi bu şekildeki sorularla da yine size hem matematik hem geometriyi sevdirmeyi hedefliyorum arkadaşlar. Peki şekil birleştirme yöntemiyle yeşil bölgeli alanı bulalım arkadaşlar. Bakın dik üçgenler verilmiş, eş dik üçgenler 15'e 20 kısa kenar, yani daha doğrusu dik kenarların uzunlukları 15'e 20 olan ve 4 tane üçgen verilmiş. Bunları birleştirerek diyor arkadaşlar yeşil bölgeli alanı bulunuz. Hocam çok ilginç dediğinizi buradan duyuyorum arkadaşlar. Peki birlikte yapalım. Bakın kalemimi aldım. Şimdi arkadaşlar sırayla birleştiriyorum. Önce bu arkadaşımızı alıyorum. Şunlar eş olan kenarlar çakışacak şekilde bir araya getirdim. Bakın bunu da aldık. Bakın burada da çakıştırdım. Şöyle güzel olduğuna, yani güzel olmasına çalışıyorum arkadaşlar. Anladınız siz onu. Şunu da aldık şuradan. Buraya getirdik. Şöyle güzel olsun. Tamam. Aynı şekilde bunu da aldık arkadaşlar. Şöyle yine buraya birleştirdik. Bakın burada ne elde ettik? Yukarıda bir dikdörtgen elde ettik. Orada dikdörtgenin köşegenine eşit olacak şekilde kare elde ettik. Eş kenarlarında zaten orada gözüküyor. Arkadaşlar ben yine tabii ki şekli buraya da aldım ki yan taraflarda boşluk olsun, şekli güzelce çizelim diye. Bakın öncelikle şuraya 15'i yazıyorum. 15 burası, 20 burasıydı. Aynı mantıkta burası da 15 olacak. Çünkü dikdörtgen elde ettim orada. Arkadaşlar burası da 20. Bakın şimdi şöyle sarı kalemi aldık. Burada Öklit uygulamak zorundayım. Unutmayın arkadaşlar. 15, 20, 25 üçgeni olacağı için bu. Şurası 25 birim olacak. Buralarda 25 olacak. Çünkü karede konuşamadım. Karede bütün kenarlar birbirine eşittir. Burada 25'tir. Burada 25'tir arkadaşlar. Şimdi yeşil üçgenin alanı bulabilmem için benim mantığım, yol haritam şu. Tabanı belli. Demek ki yüksekliği de bulursak işlem tamam olacak. Arkadaşlar yüksekliği bulmak için de ben şuradan şöyle bir dikme çekiyorum. Yani bakın ne yaptık? Yardımcı bir çizgi çektik. Onu düzenli yapalım şöyle. Bakın arkadaşlar mükemmel olmasına dikkat ediyorum. Burası 90 derece olacak. Aynı mantıkta burası da 90 derece olacak arkadaşlar. Şimdi şuraya h dersem eğer ben, bakın bir kuralımız vardı. Bunu daha önceki sorularımda anlatmıştım arkadaşlar. Şöyle akos pakos çık hemen dışarıya. Bakın buraya çıkardım. Neydi bunun adı arkadaşlar? Öklit kuralları. Öklit.
Öklit'le birlikte anlatılabilir. H kare eşittir P çarpı K, B kare eşittir A, P çarpı A, C kare eşittir K çarpı A. Ben onu şöyle anlatıyor idim. C kare ise yakın kenar çarpı tamamı. Ama burada onu kullanmayacağız. Neyi kullanacağız arkadaşlar? B çarpı C bölü 2 üçgenin alanı ya da H çarpı A bölü 2'den ikiler götürdüğü zaman B çarpı C eşittir H çarpı A olacak. Bunu şöyle bir bulut içine almıştım daha önceki sorularımda. Peki. Şimdi burada aynı mantığı kullanıyorum arkadaşlar. Şurayı yapalım. H çarpı 25 eşittir 15 çarpı 25'ten bakıyorum 15 çarpı 20'den hocam haklısınız. Bakıyorum uyuyor musunuz diye. Hocam yanılıyorsunuz bazen. Evet gençler bazen dalıyorum. 25'i 5'e böl 5, 20'yi 5'e böl 4. Burada 5'e böl 3, 5'e böl bu goodbye h eşittir 12. Bakın yani neyi bulmuş olduk biz arkadaşlar? Şuradaki yüksekliği 12 bulduk. Ama bana orası lazım değil. Alt taraftaki sonuçta toplam 25 olacağına göre buraya ne kaldı arkadaşlar şu parçaya? Hocam sildiniz. Evet gençler sildik. Şuraya 13 kaldı. Artık bundan sonrasını yapmayanı döverler arkadaşlar. Şuraya yazalım. Boyalı alan. Afilli bir boyalı alan diyelim. Boyalı alan eşittir arkadaşlar. 13 çarpı 25 bölü 2. Şimdi 13 çarpı 25 bölü 2'yi direkt çarpma yöntemini öğretiyorum şimdi. Yan tarafta çarpacağım bir de. Yani çarpalım hatta. 13 ile 25'i çarpalım burada. 5 kere 3 15, 5 kere 1 5 6. 2 kere 3 6, 2 kere 1 2 arkadaşlar. Toplayalım bunu. 5, 12. 325 çıkması gerekiyor mantıken. 13 çarpı 25 325. Fakat ben şöyle çarpacağım. 13 ile 100'ü çarpacağım. Yani 25'in 4 katını 1300. 2'ye böl 650, 2'ye böl 2, 325. Arkadaşlar o zaman ne olacak demek ki? Alanımız 325 bölü 2 birim kare veya santimetre kare olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Nefis bir soru seçmişsiniz hocam dediğinizi buradan duyuyorum. Arkadaşlar her şey sizin için, başarınız için. Beyniniz böyle devamlı spor yapsın. Yine bundan sonraki projelerimizde ve videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik iyi günler arkadaşlar.